Paris'e vardığında resmi olarak Fransız hükümetinin koruması altında olacaksın. Bütün ihtiyaçların karşılanacak.
Fransız hükümetinin koruması altında olduğuma dair resmi evrak elime geçtiğinde Zalman'ın eline de ahitname geçecek.
Bir hata olursa Zalman affetmez.
Ben anlaşmaya sadık kalacağım.
Merak ettiğim bir şey var. Halil Halit sana ne teklif etti?
Ha. Hiçbir zaman ihtiyacımın olmayacağı bir şey. Affı şahane.
Hamlemiz üzerine tüccar payitahta geliyor.
Geliyorlar. Lakin o kadar silah alacak parayı nereden bulacağız hünkârım?
Her şey tertiplendi paşa. Sadece tüccar değil, arkasından bankerler de gelecek.
Hünkârım, bankerler neden?
Tüccarla banker arasında bir bağlantı vardır paşalar. Tüccarın silah satmasını en çok bankerler ister. Devletlerin silah alabilmesi için borçlanması gerekir. Bankerlere gün doğdu anlayacağınız. Devletlere faizli kredi verebilmek için sıraya girecekler. Bankerlerden alınan para tüccara verilecek. Tüccar zaten silah fabrikasında bankerle ortak. Yani anlayacağınız bankerlerden alınan para silahların satılmasıyla birlikte yeniden bankerlerin kasasına girecek. Bu sebeple memleketlerin kendi silahlarını yapması mühim.
O halde biz niçin satın alıyoruz hünkârım?
Bekleyiniz paşa. Bekleyiniz ve görünüz. Hele Bay Gustav bir gelsin.
Hakan'ım, Bay Gustav payitahta geldi.
Bu kadar hızlı mı?
Sınıra yakındalarmış Hakan'ım.
Peki. Buraya çağırınız. Paşalar, madem silah fuarının önünde bir engel kalmadı, silah komisyonunun başına Zülüflü İsmail Paşa'yı atıyorum. Tahsin Paşa'm, Zülüflü İsmail Paşa'yı buraya davet ediniz.
Buyurun hünkârım. Emredersiniz hünkârım.
Hakan'ım, kayıp evrağın ne olduğu da bulundu.
Bugüne kadar Abdülhamit'e karşı hep yanlış hamleler yapıldı. Onu ancak yerine geçmesi muhtemel biri indirebilir.
Abdülhamid'i yıkacak kişi Zülüflü İsmail Paşa.
Ancak Abdülhamit'in oturduğu koltukta hak iddia etmesi imkansız.
Hayır. Bir vesika var evlat. Eğer o vesikayı ele geçirebilirsek, Zülüflü'yü Abdülhamid'in yerine geçmeye de ikna edebiliriz.
Ne vesikası?
Saraydaki yangında ele geçirilen bir vesika.
Sır odasında tahrip olan evraklarla yediği tutulan evrakları karşılaştırdık Hakan'ım.
Ne buldunuz paşa? Çalınan evrak?
Bu Hakan'ım. Bu yedi aslı çalınmış. Nedir bu Hakan'ım?
Herkes dışarı çıksın.
Abdülhamid'in tahta oturmadan önce Mithat Paşa ile bir pazarlık yaptığı söylenir.
Ne pazarlığı?
Mithat Paşa, ben tahta çıkmadan evvel bir şart ileri sürdü. Biraderim Murat Efendi tekrar sağlığına kavuşursa, Ekber ve Erşat nizamı gereği ben tahttan çekilecektim.
Abdülhamid o gün bir söz verdi. Ekber ve Erşad olanın tahta geçeceğine dair.
Yani hanedanın akıl sağlığı yerinde olan en büyük üyesini tahta geçirme kuralı.
Evet. Murat Efendi'nin sıhhati hiç düzelmedi. Ama şimdi Abdülhamid'in ondan yaşça büyük ve akıl sağlığı yerinde bir kardeşi olduğu ortaya çıktı. Zülüflü İsmail Paşa.
Öyleyse Zülüflü İsmail Paşa tahta hak iddia edebilir.
Evet. Abdülhamid'e hep dışarıdan saldırdılar. Ama Çınlar ne zaman darbe aldıysa hep kardeş kavgasından aldı. Ve biz de şimdi padişahı kardeşiyle savaştıracağız.
Ahmet Celalettin Paşa,
Emredin Hakan'ım.
bu evrak asla düşmanın eline geçmemeli.
Emredersiniz Hakan'ım.
Şimdi tekrar konuşalım.
Siz nasıl buldunuz beni?
Fransız sefaretinde çalışan hafiyemiz Sebastian Franco adına düzenlenmiş bir pasaport görmüş. Senin için Paris'te yeni bir hayat hazırlanmış. Büyük adamsın Sabahattin Efendi. Lakin devlet hepimizden daha büyük. Devletin adaletinden kurtuldum dediğin anda gelir yakana yapışır.
Neresi burası?
Osmanlı sefareti. Kaçacak bir yerin yok. Senin burada olduğunu da kimse bilmiyor. Ta ki Paris'e yanaşan gemiden inmediğini anlayana dek. Eğer vesikayı verirsen Paris'e bir sonraki gemiyle gidebilirsin.
Sika. Yanımda değil.
Nerede?
Payitahtta. Bir kasada.
Adresini yaz buraya. Derhal husus telgraf vasıtasıyla Ahmet Paşa'ya gönderilsin.